Selamünaleyküm hanımlar. Dün size söz verdiğim gibi Allah izin verirse bugün bu modelin yapılışını anlatacağım. Dün lastiğini anlatmıştım. Böyle hatırladıysanız. Eğer bunu izlemeyenler varsa videomun sonuna linkini eklerim hanımlar. Oradan bakabilirsiniz. Yıldızlı haroşalar diye geçiyor. Ben farklı bir şekilde yapıyorum. Onun yapılışını anlattım dün. Bugün de bu örneğin üzerine bu örneğimizi kuracağız Allah izin verirse. Hemen başlıyorum hanımlar. Şimdi burası örgümün ön yüzü. Arka yüzünü çeviriyorum. Arkada da önde de haroşa gidiyorduk biliyorsunuz bunda. Ama şimdi artık modelimizi kuracağımız için bir zemin oluşturmam gerekiyor. Öncelikle ilk ilmeğimi örmeden aldım hanımlar. Biliyorsunuz burada haroşa örüyordum. Artık haroşa örmeyeceğim. Bu sırada düz örüyorum ta ki e, sonunda on bir tane ilmek kalana kadar. Burada bu şekilde e, kendimden taraf örüyorum ki hanımlar, ters örüyorum, düz dedim pardon. Kendimden taraf örüyorum ki ön tarafa burası düz olarak çıksın diye. Ön tarafta sonunda şişimin sonunda on bir tane ilmek kalana kadar örgümü kendimden tarafta bu şekilde örüyorum. Şimdi bakalım sona yaklaştık. Kaç ilmeğimiz var? İki tane kenar ilmeğimiz olacak biliyorsunuz hanımlar. Ee, Üçer üçer de büzüyoruz. Bu şekilde tam on bir tane olacak. Üç tane daha örmem gerekiyor. üç tane ördüm. Şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane örneğimiz var, e, ilmeğimiz var. Şimdi bu sırada artık e, bu şeyimizi, e, bu örneğimizi kuracağız hanımlar. Yandan devam ettireceğiz buradaki gibi. Zaten onu anlatacağımı söylemiştim size. Bakın iki sıra haroşam olduğu zaman ne demekti? Örneğimi kurma zamanı gelmiş demekti. Hemen hanımlar üç tane ilmeğimi topladım. İçinden bir ilmek çıkardım, doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkarttım. üç ilmek. üç ilmekten üç ilmek çıkartıyorum bu şekilde. üç ilmeği toplayıp içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Ve ara vermeden bu şekilde devam ediyorum. Sürekli aynı işlemi yapıyorum. Bakın üç model denk gel gelecek buraya kenar e, biyemiz için. Son iki e, ilmeğimi de haroşa olarak örüp bitiriyorum. Şimdi ön yüzümüze geldik. Bakın bu kenar modelimizi kurduk. Şimdi de normal modelimizi geçeceğiz artık.
Hemen ona da başlayalım. İlk ilmeğimizi örmeden aldım. Haroşamı ördüm. Bunları da haroşa olarak devam ediyorum. Ben daha önce de söylemiştim. Haroşayı düz olarak örüyorum. Benim gibi örenler için bu şekilde kolay nasıl yapılıyor bu örnekte lastik örneği, onu da anlatmıştım size. Bu şekilde bakın bu üç tane e, büzdüğümü yaptım, bitirdim. Şimdi hanımlar şurada bir tane düz gideceğiz ki e, bu modelle bu modeli böyle bir ayırtalım. Bir ayrım olsun orada. Onun için bakın lastiğimi bitirdikten sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Şimdi e, ipimi öne aldım. bir, iki, üç ve dört. dört tane ters ördüm bu kenar için. dört tane ters ördüm hanımlar. Şimdi e, bir tane hanımlar e, ilmeğimi bu tarafa doğru bakın böyle kesimler oluyor. Her iki tarafa da şu şekilde bu tarafa yatıracağım. E, ilmeklerimi çeviriyorum mecburen. Bu şekilde içten girip aldım ve bu tarafa doğru bir kesim yaptım. Bir düz e, ilmek ördüm. Şu kenar ilmeğimi, dört tane tersimi ördüm. E, iki ilmeğimi bu şekilde bu tarafa doğru, e, sağ tarafa doğru bir kesim yaptım. Şimdi şu ortadaki ilmeğimin içinden hanımlar bakın. Bir ilmek çıkarttım. Doladım iki. Tekrar çıkardım üç. Doladım dört. Tekrar çıkarttım beş. Doladım altı. Tekrar çıkarttım yedi. Bir ilmeğin içinden tam yedi tane ilmek çıkarttım. Şimdi burada tekrar sol tarafa doğru bir kesim yapacağız. İki tane ilmeğimi kesiyorum. Sol tarafa doğru bir kesim yaptım. Şimdi arada beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane ters e, örgü ördüm. Tam beş tane olacak. Bu başlangıçta burada kenarda dört tane olacak. Çünkü buralara yarım örnek denk geliyor hanımlar. Bitişte de öyle e, denk gelmesi gerekiyor. Ama ortalarda beş tane ters olacak. Şimdi tekrar bu tarafa doğru, sağ tarafa doğru bir kesim yapacağım. Bu modelimiz aslında şöyle diyeyim size on ve onun katlarından oluşan bir örnek. Bu şekilde bakın bir kesim yaptım sağ tarafa. Şimdi şu ortadaki ilmekten yine yedi tane ilmek çıkaracağım. bir, doladım iki, içinden çıkardım üç, doladım dört, içinden çıkardım beş, doladım altı, içinden çıkarttım yedi. Bir ilmekten yedi tane ilmek çıkarttım. Şimdi sol tarafa doğru bir kesim yapıyorum. iki ilmeğimi kestim. Arada bir, iki, üç, dört ve beş tane tersimi ördüm. Şimdi tekrar sağ tarafa doğru bir kesim yapacağım. Sağ tarafa kesim yapınca ilmeklerimi bu şekilde döndürüyorum mecburen. Döndürdüm, kesim yaptım. Şimdi ortada artışa geldik. Bir ilmeğin içinden bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ilmek çıkarttım. Sola doğru bir kesim yaptım. Artık burada kalan ilmeklerimi de bir, iki, üç, dört, beş tane tersim denk geldi. beş tane ters. Bunu aslında son ilmeğimi de düz olarak öreyim, haroşa gibi. dört tane yine burada tersim olmuş oldu. Bu şekilde hanımlar bakın bir, iki, üç tane model sığdırdım. kırk altı ilmeğin içine ön lastiğimiz de dahil. Şimdi arka sırada hanımlar tersleri ters, düzleri düz bir şekilde örüp geleceğiz. Burayı da haroşa olarak öreceğiz lastiğimizi. Lastiğimize kadar ben tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum. Lastiğime geldim hanımlar. Tersleri ters, düzleri düz ördüm. Tabii bu artış yaptıklarımı da bu tarafta ters olarak ördüm ki ön tarafa düz çıksın diye, onu söylemeyi unutmuşum. Şimdi lastiğimde sürekli haroşa işle, işliyorduk. Söylemiştim ben size, sürekli haroşa olarak örüyorduk. on bir ilmek kala bu şekilde ben düzden örüyorum haroşayı. Haroşamı örüyorum. on bir ilmek kala lastiğime. Lastik e, ilmeklerim yani bu. Şimdi tekrar ön yüze geçtim. Ön yüzdeyim. Yine burada lastiğimi haroşa olarak devam edeceğim. Burada üç sıra haroşa örmüş oluyoruz aslında. Ondan sonra da modelimizi arka tarafta kurmuş oluyoruz, lastik modelimizi. Yine on bir ilmeğimi bakın örüyorum. on bir ilmeğimi ördüm. Kenarda bu bir tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi burada ters ilmeklerim var, dört tane. bir, iki, üç tanesini ördüm hanımlar. Son bir tanesi kaldı. Son bir tanesini ilmeğimi alıyorum. Daha önce kesmiş olduğum ilmeğimi de aldım. Bu şekilde çevirdim yine. Böyle bir kesim yaptım. Sağa doğru. Sağa doğru kesim yaptıktan sonra bu ortada yedi tane artırdığım ilmek var. O yedi tane artırdığım ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Heh, yedi taneyi tamamlamışım. Şimdi son bir tane kesim yaptım, ilmeğim var. Bunu da hanımlar bakın bu haroşadan sola doğru İkisini birden alarak kestim. Şimdi ortada beş tane tersimiz vardı. Şimdi ortada üç tane tersimiz kalmış oldu. İki modelin arasında şurada ortada üç tane e, ters ilmeğimiz kaldı. Burada yine bir ters ilmeğim var. Bu düz ilmeğimle sağa doğru ilmeklerimi çevirip ön taraftan girerek sağa doğru bir kesim yaptım. Ortada yedi tane düz ilmeğim, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz ilmeğim var. Artış yaptım. Son düz ilmeğimi de sola doğru bir tane tersle beraber kesiyorum. Ortada üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Son bir ters ilmeğim kalınca yine sağa doğru kesimimi yapıyorum. Sağa doğru kesimi yaptım. yedi tane burada artış yaptırdım. Bir ilmeğin içinden yedi tane ilmek çıkartmıştık. Onları örüyorum düz bir şekilde. Bakın yedi tane ördüm. Buradaki ilmekle de sonra sola doğru bir kesim yaptım. Bir tersi bir düzlüğe kesim yaptım. Kalan ilmeklerimi ters bir şekilde ördüm, tamamladım. Şimdi yine arkada şuraya kadar gelelim. Burada tekrar model kuracağız. Ee, arkada tersleri ters, düzleri düz olarak örüp gelelim. Hanımlar yine örgümün tersindeyim. Şimdi lastik modelim kuracağım. Bunu son defa gösteriyorum. Zaten dün de anlatmıştım. İzlemeyenler de dediğim gibi linkini koyacağım. Oradan bakabilirler. Burada arka tarafta iki sıra haroşam olunca, bakın ters iki sıra ters haroşam olunca modelimi kuruyorum demiştim. Şimdi üç ilmeğimi birden alıyorum. üç ilmeğin içinden tekrar üç ilmek çıkarttım. Dün bu üstteki modeli anlatmamamın sebebi buydu hanımlar. Çünkü ikisi de biraz e, ikisi birden olunca kafa karışıklığı olabilir demiştim. Onun için ayrı ayrı tek tek anlatmak istedim. Önce lastiği anlattım yapılışını. Şimdi de lastiği zaten oturtturduk kafamıza, aklımıza. Şimdi de örneğimizi kuruyoruz. Dediğim gibi üç ilmeğin içinden böyle üç ilmeğimizi çıkartıyoruz. İki tane kaldı. Onu da örüp bitiriyorum. Burayı aynı şekilde devam edeceğiz hanımlar. Hiç lastiğimizi şaşmayacağız. Dikkat edeceğiz ona, bakın lastiğimiz bu şekilde devam edecek. Ön yüze geldiğimde de haroşa, sürekli haroşa örmüş oluyorum zaten. E, modelimi bile haroşadan koymuş oluyorum. Haroşamı da ben düz örüyorum. Tekrar belirteyim. Bakın buraları düz bir şekilde örüp geçiyorum. Şimdi tekrar modelime geldim. Şurada kenarda bir düz ilmeğimi ördüm. Burada üç tane tersim var. iki tane tersimi örüyorum. Bir tersimi şimdi yine kesme yapacağım bu tarafa doğru. Her sırada sağa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar ortada yedi tane düz ilmeğim var. Bu yedi düz ilmeğimi hiç şaşmadan örüyorum. İki kenardaki kesimle beraber düz ilmek dokuz tane oluyor aslında. <coughs> Kusura bakmayın hanımlar, özür dilerim. Şimdi bakın yedi tane düz ilmeği ördükten sonra tekrar bir kesim yapıyorum. Ortada üç tane tersim kalmıştı. Şimdi bir tersim kalacak. Bir tersi ördüm ve tekrar bu son tersi ilmeğimi çevirerekten sağa doğru kesim yaptım. Bakın ortada bir tane artık ters ilmeğim kaldı. Bu son sıramızda arka yüzden de örüp geleceğiz. Ön yüzde tekrar yeni modelimizi kuracağız hanımlar. Bu modeldeki son sıramız bu. Terslerimizde ortada bir tane kalınca ön yüze geldiğimizde tekrar model kurma zamanımız gelmiş demektir. Şimdi sağa doğru kesimimizde ilmeğimi çeviriyorum ve ortadaki yedi tane düz ilmeğimi örüyorum. yedi düz ilmeğimi ördükten sonra son düz ilmeğimle de sekizinci buradaki düz ilmeğimle de, daha doğrusu dokuzuncu düz ilmeğim. Çünkü bir burada bir burada yedi tane de ortada. Ee, kesimi sola doğru yaptım. iki tane tersimi de ördüm ve örgümü tamamladım hanımlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi tekrar dönelim. Dediğim gibi burada tersli ters düzlü düz bir şekilde öreceğiz arkada yine. Örgümün ön yüzüne geldim hanımlar. Bakın ilk modelimizi tamamlamış sayılırız. İkinci modelimizi kuracağız. Tam olarak bitmedi tabii modelimiz ama e, ortaya çıktı. Şimdi buraları haroşa olarak geçiyorum lastiğimi yine. Biraz netlik sıkıntım var. Evet, böyle daha iyi. Buraları haroşa olarak ördüm. Bakın şimdi bir tane burada düz ilmeğimi ördüm. Şunu da düz ördüm hanımlar. Buradaki bir tane ters ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkartacağım. bir, iki, üç.
Bir tane de burada düz ördüm hanımlar, dört ilmek. Burayı dört ilmek yapmak zorundayım. Şurayı dört ilmek olması için böyle yapıyorum hanımlar. Bir tane düz örüyorum. Birinin içinden de üç tane ilmek çıkarttım. Burada üç tane düz ilmeğim oluştu. Bu kenarda yarım model kuruyoruz. Burada da aynı şekilde olacak. Kenarlarda yarım modelimiz olacak. Şimdi e, bu sağa doğru kesim yapıyorduk hanımlar. Artık burada e, buradan artış yapıp içe doğru girdiğimiz için şimdi sola doğru, bakın bu iki ilmekten, iki düz ilmekten sola doğru bir kesim yaptım. Bu arada beş tane ilmeğim kalıyor. beş taneyi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek. Şöyle yaklaştırayım. Bakın şuranın üzerinin terslerini koyuyoruz. Artık e, örneklerimiz böyle açılacak. Artık bu örneğin üstünü böyle kapatacağız. beş tane tersimi ördüm. Şimdi burada iki tane ilmeğim var. Bunu sağa doğru çeviriyorum hanımlar. Sağa doğru çevirdim. İlmeklerimi içten girerek kesim yaptım. Burada bir tane ters ilmeğim var. Şimdi bunun içinden yedi tane ilmek çıkaracağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi modelimizi buraya kaydırdık. yedi tane ilmek yaptım. Çıkardım. Şimdi sola doğru bir kesim yaptım. İki ilmeğimi birden toplayıp düz ilmeklerimi sola doğru bir kesim yaptım. Ortaya beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. Şimdi burada sağa doğru açılım yapacağız. Onun için sağa doğru bir kesim yapıyorum. Ön taraftan girerek ilmeklerimi çevirdim. Şimdi bu ortadaki bir tane ters ilmeğin içinden yedi tane ilmek çıkarıyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir ilmekten yedi tane ilmek çıkarttım ve sola doğru bir kesim yaptım. Şimdi bu artış yaptığımız yerlerde mecburen bir sağa bir sola. Bakın şunda olduğu gibi. Burada bir sağa bir solaydı. Burada da ilk önce sola kesiyoruz. Sonra sağa doğru bir kesim yapıyoruz. Pardon, önce sağa doğru bir kesim yapıyoruz. Sonra sola doğru bir kesim yapıyoruz ki bu şekilde tekrar örneğimiz açılsın. Şimdi ortada beş tane tersimi ördüm. dört, beş. Şimdi burada tekrar bakın sağa doğru bir kesim yapacağım.
Buradaki bir ilmeğimin içinden bir, iki, üç tane ilmek çıkarıyorum. Buranın dört olması lazım. Bir tane de bunu düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Tamamladım. Şimdi yine arkadan tersleri ters, düzleri düz örüp, örüp ön tarafa gelelim. Hanımlar ön yüze geldim tekrar. E, lastiğimi ördüm. Bu kenardaki bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Bakın bu ilmekler de artık düz. Burada bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördükten sonra sola doğru kesim yapıyorum. Ortadaki haroşamın bir tanesini eksiltiyorum. Arada şimdi üç tane e, tersim kaldı. Ters ilmek, haroşa dedim pardon. üç tane ters ilmeğim kaldı. Bu ters ilmekle de buradaki düz ilmeği ne yapıyoruz? Sağa doğru ön yüzden girerek ilmekleri çevirdim ve ön yüzden girdim. Kesim yaptım. Aynı burada yaptığımız gibi hanımlar. beş tane ters ilmeği her, her ön yüze geldiğimizde eksiltiyoruz. Bir sonraki ön yüze geldiğimizde de bir ilmeği düşüreceğiz. Yani modelimiz çok çabuk ilerliyor aslında. beş ve altı sıradan mı oluyor? altı sıradan oluşuyor. Ön, üç önden, üç de arka yüzden gittiğimiz zaman bir tane modeli bitirip ikinci modeli kurmuş oluyoruz. Burada yine bakın kesimimi yaptım. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Yine burada ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru bir kesim yaptım. Ortada yedi tane artırmış olduğum düz ilmeğimi ördüm. Model kayma yaptı yani hanımlar. Böyle bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan her seferinde böyle bu şekilde kurum yapacağız. yedi tane düz ilmeğimi ördükten sonra sola doğru bir ters ilmeğimle düz ilmeğimi kestim. Ortada üç tane tersimi ördüm. Bakın burada yine sağa doğru ilmeklerimi yönünü değiştirdim ve kesim yaptım. Burada da düz ilmeklerimi aynı şekilde ördüm. Ee, örgümü tamamlıyorum. Şöyle bir bakalım son halimize. Bakın ikinci modelimizi de kurduk. Anlaşılıyor burada zaten nasıl kuruldu. Ee, şimdi hanımlar ben e, biraz öreceğim. Ee, yine bu üçüncü modeli kuracağım yere gelince tekrar size anlatacağım. Hanımlar tekrar model kurma sırama geldim. Şimdi bu kenardaki bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Şurada ilk başlamış gibi olacağım artık. dört tane ters hanımlar. bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. Pardon, üç tane e, burada ters ördüm hanımlar. Kafam karıştı, kusura bakmayın. üç tane tersimi ördüm. E, şimdi şunu şununla hanımlar son iki ilmeğimi bu şekilde içe doğru, sağa doğru çevirerek kestim. Şimdi bu ortada bir tane ters ilmeğim var. Bunun içinden bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmek çıkarttım. Şimdi sola doğru bir kesim yaptım. Buradaki ilmeklerimi de beş tanesini ters olarak örüyorum. beş ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi bu iki ilmeğimi sağa doğru çevirdim. İlk model koyduğumuz gibi düşünelim. Sağa doğru çevirdim. Dediğim gibi zaten bir bu tarafa bir bu tarafa çevrimler yapıyoruz. Bakın şurada aslında bir modeli tam olarak tamamlamış olduk. Bu şekilde burada da yarımı tamamladık. Artık buraya da haroşa denk geldi yine. Şuradaki bir tane ortadaki haroşanın içinden yedi tane ilmek çıkartıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimi çıkarttıktan sonra sola doğru bir kesim yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi burada son iki ilmeğimi sağa doğru kesim yapıyorum. Ve gene burada ilmek çıkartacağım. yedi tane ilmek çıkartacağım. Bakın şuradaki tersimizi şimdi bu modelin üzerine koyuyoruz. Hem de e, yeni modelimizi kuruyoruz hanımlar. Bakın bir ilmeğin içinden, buradaki bir ters ilmeğin içinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek çıkarttım. Sağa doğru, sola doğru bir kesim yaptım. Yani burada hanımlar böyle açılım yapmamız gerekiyor. Kesimlerimizi ona göre yapmamız gerekiyor. Şimdi böyle ve böyle kesim yapıyoruz. Son kalan ilmeklerimi de ters olarak örüp hanımlar bitiriyorum. Bitiş noktamız artık. Bundan sonra hanımlar ben biraz öreceğim şöyle bir modelimiz e, anlaşıldı zannedersem. Birazcık şöyle birkaç tane e, örnek öreyim model. Son olarak hep beraber bakalım inşallah.
Evet hanımlar, ben bayağıca örneğimi ördüm. Çok güzel durdu. Bu iple de çok hoş oldu. Yalnız şurada ben küçük bir e, ayrıntı var. Ondan size bahsetmeyi unutmuşum hanımlar. Şu ilk başta biliyorsunuz dört tane ters örmüştük. Öyle başlamıştık. Burada üç tane kalıyor. Daha sonra yarım örnek yapıyoruz buraya. E, biliyorsunuz. O üç e, tane kalıyor. En son bir tane kesim yaptıktan sonra bir ilmeğimiz kalıyor burada. O bir ilmeği nasıl dört ilmeğe çeviririz hanımlar? Orayı göstermeyi unutmuşum ben size. Bir ilmekten oradan dört ilmek çıkartmamız gerekiyor. Yarım e, örneğimizi öreceğimiz zaman. O yüzden şöyle hemen lastiğimi örüyorum.
Kusura bakmayın, orayı ben atlamışım daha öncesinden. Ee, inşallah dediğimi anladınız siz. Şurada bir tane kenarda düz ilmeğimi örüyorum. İlk başlangıçta burada dört tane ters bırakmıştık. Şurada bir düz e, örüp daha sonra e, bir ilmeğin içinden üç tane ilmek e, çıkarmıştık, artırmıştık. Şimdi burada e, dört ilmek çıkarmam gerekiyor. Ama bir ilmeğin içinden onu nasıl çıkartacağım onu göstereceğim size. Şimdi burada ters bir ilmeğim var, bakın şöyle içinden bir tane çıkardım. bir, iki, üç oldu. Şimdi bir tane burada artış yaparsam burada bir delik oluşur. Tekrar bir baştan alalım. Şimdi ilmeğimin içinden geçirdiğim bir tane ilmek çıkarttım. Tekrar başına doladım iki ilmek. Tekrar içinden çıkarttım üç ilmek. Tekrar dolayıp bunu dörde tamamlarsam burada bir delik oluşacak, artırma deliği. O yüzden şu ilmeğimi hanımlar böyle bakın bıraktım ve içten taktım. Şöyle ipi geri arkaya geçiriyorum. Şu şekilde dolandırıp bir ilmeğimi bu şekilde çıkarmış oluyorum. İsterseniz burayı tekrarlayalım hep beraber. Şöyle bir netleştireyim. Tekrar söküyorum. Bakın bu bir ilmekten dört ilmeği nasıl çıkartacağız? Bir içinden çıkarttım, bir doladım iki, tekrar içinden çıkarttım üç. Tekrar bu ilmeğimi bıraktım ve ön taraftan şöyle geçirdim. İpimi tekrar arka tarafa atıyorum. Şu şekilde dolandırarak buradan bir ilmek daha çıkartıyorum. Ve bu şekilde bir, iki, üç, dört ilmek çıkartmış oldum bir ilmeğimin içinde. Bu şekilde hanımlar devam ediyoruz. Yine aynı yaptığımız gibi içe doğru bakın bir kesim yaptım. dört tane, beş tane ortada tersim var. iki, üç, dört, beş. Bu iki taneydi. Ne yapıyoruz? Sağa doğru ilmeklerimizi çevirdik ve kesim yaptım. Ve yine burada bakın bir ilmek var. Bu bir ilmeğin içinden de yedi tane ilmek yine çıkartıyoruz hanımlar. Örgümüzün son hali bu hanımlar. O küçük ayrıntıyı da anlattım bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle de güzel. Böyle de güzel hanımlar. İkisi de çok güzel. Bu angorayla, bu da normal. E, Nako süper inci ile ördüm hanımlar bunu da. Bu da böyle oldu. İkisi de çok güzel oldu. Dilediğiniz iple örebilirsiniz. Ee, İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı hanımlar unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.